Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet, Nur Suresi ayet kırk dört. Yok ya, kırk dört doğru. Güzel. kırk dördüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Allah gece ile gündüzü birbirine çeviriyor. Birbirine, evet, gece ile gündüzü birbirine çeviriyor. Yani geceden sonra gündüz, gündüzden sonra gece veya gecelerin uzaması gündüze girmesi, gündüzün uzaması gecelere girmesi ki bu günler zannediyorum tam eş şey olan, gündüzlerin en uzun olduğu günler. En uzun olduğu günleri yaşıyoruz değil mi? Ondan sonra da yavaş yavaş günler e, uzamaya, şey, kısalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Şüphesiz bunda basiret sahipleri için ibret vardır. Yani görmesini bilenler, bundaki hikmetleri anlayabilenler için çeşitli ibretler vardır. Hikmetler vardır. Yani en basitinden tersi olsaydı, şimdi gündüzler yazın gündüzler çok kısa olsaydı, geceler uzun olsaydı, kışın o çalışılamadığı günler, çalışılamayan günler, tabii genel için söylüyorum, tabii bazı meslekler için değişmez ama çalışılamayan günlerde gündüzler çok uzun, geceler çok kısa olsaydı çok verimli olamazdı insanlar. Çok başarılı olamazlardı. Efendime söyleyeyim, yazın daha çok mahsul e, toplama zamanı böyle olması tabii hikmete binaen çok daha faydalı, çok daha hayırlı. Evet. kırk beş. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte bun, e, bunlardan kimi karnı üstünde sürünür, kimi iki ayağı üstünde yürür, kimi dört ayağı üstünde yürür. Allah dilediğini yaratır. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Ta ki buradaki su, e, bizim bildiğimiz şu içilen su veya normal su değil, buradaki e, sperm, e, bütün canlıların yaratıldığı e, sudan maksat sperm olduğu söyleniyor ve yani canlıların o kadar basit bir şeyden yaratılarak mükemmel bir varlık haline dönmesinin hikmeti anlatılıyor. kırk altı. Andolsun biz bilmediklerinizi size açık seçik bildiren ayetler indirdik. Allah dilediğini doğru yola iletir. Ee, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bize ayet-i kerimeleri mükemmel bir şekilde, en güzel şekilde açıklıyor. Öyle bir açıklamada bulunuyor ki orada ne bir kuşku ne bir kapalı e, alan bırakıyor. Her şeyi en güzel, en mükemmel şekilde bize anlatıyor. Bazı insanlar Allah'a, peygambere inandık ve itaat ettik diyorlar.
Ondan sonra da içlerinden bir grup yüz çeviriyor. Bundan bunlar inanmış değillerdir. Tabii e, yüz çeviren, inanmayan ama inandım diyen insanlara biz ne diyorduk? Münafık diyorduk. Dolayısıyla ikiyüzlü davranan, inanmadığı halde inandım diyen, e, bunlar niye böyle yaparlar? Bunlar Müslüman toplum içerisinde azınlıkta kalmışlardır. Azınlıkta kaldıkları için menfaatlerinin devamını arzu ederler. Efendim e, çeşitli endişeleri vardır. Ondan dolayı yalan söylemek zorunda kalırlar. E, efendim çeşitli korkuları vardır. O korkularından, korktuklarından e, o insanların e, emanına sığınmak durumunda kalmışlardır. Ve dolayısıyla çok çeşitli nedenleri vardır ki e, bunlardan dolayı yalan söylerler. E, yalan söylerler, yani ikiyüzlülük yaparlar. Bunlar aslında inanmaz, doğru dürüst kalbine iman girmiş insanlar değillerdir. E, ayet-i kerimede bu bize anlatılır. Onlar aralarında hüküm vermesi için Allah'a, peygambere çağrıldıklarında bakarsın ki içlerinden bir kısmı yüz çevirip dönerler. Yani bir meseleyi Allah ve peygambere götürmek gerektiği zaman eğer onların birazcık aleyhlerine olursa hemen yüz çevirirler. Yani Allah'ın ve Resulünün koyduğu kanunlara e, rıza göstermezler. Yani İslami kurallara e, razı değillerdir. Dolayısıyla İslami şeriatın kestiği parmak acımaz kabilinden düşünemeyen insan, yani gerçekten Allah böyle emrediyorsa bu başımın üstüne, Resulü böyle emrediyorsa bu başımın üstüne diyemeyen insan gerçekten e, dini gerçek manada sindirememiş demektir. Kalbine sokamamış demektir. kırk dokuz Allah ama eğer Allah ve Resulünün hükmettiği hak kendi lehlerine ise o zaman ona boyun eğip girerler. Yani durum kendi lehlerine olursa o zaman hoşlarına gider. Çünkü lehine bir durum vardır. Ama dediğimiz gibi bir önce o zaman başka, ama bir önceki dediğimiz gibi eğer hafif bir leh aleyhine dokunuverirse o zaman hemen atlar çıkar.
ellinci ayet-i kerime, kalplerinde bir hastalık mı var? Yoksa şüphe içinde midirler? Yahut Allah ve Resulünün kendilerine zulüm ve haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Hayır. Asıl zalimler kendileridir. Yani Allahu Teala onların yaptıklarından dolayı onları cezaya çarptırıyorsa, bu Cenab-ı Hakk'ın e, zalimliğinden haşa değil, bu kendi yaptıkları ettiklerinden dolayı Allah'a bir manada kafa tutmalarından, asi olmalarından, onun yasak etmesine rağmen o yasak bahçesine girmelerinden kaynaklanır. Yoksa Allah اِنَّ اللّٰهَ لَا يَظْلِمُ النَّاسَ شَيْئًا, Allah zerre kadar, iskale zerre, zerre kadar e, zulmedici hiç değildir. Allah merhametlilerin en merhametlisidir. Aralarında hüküm vermesi için Allah ve Resulüne davet edildiklerinde müminlerin sözü ancak işittik ve iman ettik demelerin, demeleridir. İşte asıl bunlar kurtuluşa erenlerdir. Az önce münafıklar e, söylendi. Allah ve Resulü aralarında hüküm vermek üzere Allah ve Resulüne gidildiğinde buna rıza göstermezler. Bunu sevmezler, kabul etmezler, ikiyüzlü davranırlar. Ama şimdi müminler söz konusu, gerçekten iman etmiş insanlar, her şeyiyle, bütün zerresiyle iman etmiş insanlar ne yaparlar? Böyle bir konu Allah ve Resulüne götürüldüğü zaman semina ve atana, biz iman duyduk ve uyduk derler. Biz de onu biliyoruz. Biz ona iman ettik. Hakkımızda karar ne olursa olsun, yani dinimiz bu konuda hangi kararı verirse versin, alel ra'si vel ayn, başımız gözümüz üstüne derler ve bunu kabul ederler diyor. Her kim Allah Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'a saygı duyar, ondan sakınırsa işte asıl bunlar mutluluğa erenlerdir. Yani bu kabil insanlar şunları kabul etmişlerdir. Dünyada ibadet edecekler. Allah'a ibadet etmek için yaratılmışlar. İbadetin de en başında mali ibadet ve bedeni ibadet gelir. Mali ibadet dediğimiz zaman en başta aklımıza gelecek zekattır. Bedeni ibadet dediğimiz zaman en başta aklımıza gelecek olan da namazdır. Ve ondan sonra da esas da ondan da önce peygamberi rehber olarak kabul edecek, örnek olarak kabul edecek. Ve bu insanlar, Allah ve Resulü, bu insanlar e, demin saydığımız insanların, yani duyduk ve uyduk diyen insanların özellikleridir, vasıflarıdır.
elli üçüncü ayet-i kerime, münafıklar sen hakikaten kendilerine emrettiğin takdirde mutlaka savaşa çıkacaklarına dair en ağır yeminleri Allah'a yemin ettiler. En ağır yeminler ile Allah'a yemin ettiler. Yani sen savaştan söz ettin, savaşmak zorunda kalabiliriz, savaşırsak falan dediğin zaman savaş daha ortada yokken onlar en ağır yeminlerle yemin ettiler. Biz seninle beraber savaşırız, seni bırakmayız, bilmem ne falan filan. De ki yemin etmeyin. İtaatiniz malumdur. Bilin ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yani Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi birebir münafıkların sen münafıksın diye açıklamasına izin verilmediği için onların münafık olduğunu ashaba bile söylemezken tabi ashab-ı bile, ashab-ı kiram bunların çoğunu biliyor idi. Ee, bunların sözleriyle her şeyi yaparız, savaşırız, koruruz, yaparız, ederiz, gideriz, geliriz derken KUR'AN-I KERİM diyor ki boşuna yemin etmeyin. Yani boşuna yemin etmeyin. Biz sizin itaatinizin ne olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, kendinizi yıpratmayın. Kendinizi e, bize farklı göstermeye kalkmayın. Biz sizin ne olduğunu biliyoruz de. Evet. elli dördüncü ayet-i kerimede ki Allah'a itaat edin. Peygambere de itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz şunu bilin ki peygamberin sorumluluğu kendisine yüklenen, sizin sorumluluğunuz da size yüklenendir. Eğer ona itaat ederseniz doğru yolu bulmuş olursunuz. Peygambere düşen sadece açık seçik duyurmaktır. Evet. Peygambere düşen size düşen. Peygamberin görevi. İtaat ederseniz kazanırsınız. İtaat etmezseniz peygamberin görevi nedir? Peygamberin görevi açık seçik İslam'ı tebliğ etmektir, duyurmaktır her halükarda, her şartta. Başka ne yapmaktır? Hukuku, adaleti tesis etmeye çalışmaktır. Başka ne yapmaktır? İnnemâ mekârimel ahlak ayet-i kerimesinden de belirtildiği gibi ahlakı tesis etmektir. İslam ahlakını tesis etmektir. Ve bütün peygamberlerin uğraşları, çabaları hep bu gayret, bu yönde olmuştur. Pekala, e, sizin sorumluluğunuz dediği, yani diğer insanların, peygamberlere tabi olmuş, iman etmiş insanların sorumluluğu nedir?
Peygambere tabi olmak, onu kabul etmek, onu lider olarak kabul etmek ve bunun yanında emri bil maruf nehi anil münker yapmak. Yani iyiliği emredip kötülükten alıkoymak. Efendime söyleyeyim, onun tebliğ ettiği dini güzel bir şekilde yaşamak, yaşatmak, kendinden sonra gelecek nesillere de aktarmak. Dolayısıyla peygamberin görevi, siz kabul etmez, eder misiniz, etmez misiniz? O önemli değil. Peygamber kendi peygamberine bir manada teselli, sen kendini üzme. Senin görevin tebliğ etmek. Ee, efendim, açık seçik tebliğini yapar, görevini yapmış olursun buyurulur. elli beşinci ayet-i kerime, Allah sizlerden iman edip iyi davranışlarda bulunanlara kendilerinden öncekileri sahip ve hakim kıldığı gibi onları da yeryüzüne sahip ve hakim kılacağını, onlar için beğenip seçtiği dini, yani İslam'ı onların iyiliğine yerleştirip koruyacağını ve geçirdikleri korku döneminden sonra bunun yerine onlara güven sağlayacağını vaat etti. Çünkü onlar bana kulluk ederler, hiçbir şeyi bana eş tutmazlar. Artık bundan sonra kim inkar ederse işte bunlar asıl büyük günahkarlardır. Evet, biliyorsunuz Mekke döneminde Müslümanlar on iki yıl korku içinde yaşadılar. on iki yıl azınlıktalardı, çok az, az idiler ve sadece Rabbimiz Allah'tır dediklerinden dolayı, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamberimizdir dediklerinden dolayı her türlü eziyete, her türlü şiddete, her türlü zulme maruz kaldılar. Efendim, Medine'ye göç ettiler. Bu korku üzerlerinden hala gitmedi. Gitmedi, daha tam kökleşmemişlerdi, tam güçlenmemişlerdi. Orada da zayıflardı. Tabii Mekke'ye nazaran biraz nüfusları vardı ama etraftaki köklü kabileler, köklü devletler, köklü milletlere bakıldığında çok zayıf idiler. Ve e, korkuyla yaşıyorlardı. Silahları üzerinde yaşarlardı devamlı. Hatta gece yatarlarken bile silahları hep yanındaydı, yanındaydılar. Bir gün sahabenin biri diyor ki, ya Resulallah, biz bir gün şöyle rahatça silahlarımızı falan bırakıp da emniyet içerisinde bir uyuyamayacak mıyız, yatamayacak mıyız ya Resulallah dediği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz daha sabır buyurmuşlar ve aradan çok geçmeden bu ayet-i kerimeler nazil olmuştur. Artık siz hakim kılınacaksınız bu topraklarda, efendime söyleyeyim, e, bu topraklarda emniyet içerisinde olacaksınız. Korku içerisinde olmayacaksınız. Maiyetindeki e, bu ayet-i kerimeler nazil olduktan sonra çok geçmiyor. İşte Hudeybiye Anlaşması yapılıyor. Hudeybiye'de müşrikler Müslümanları muhatap almışlardır. Ve onlar karşılıklı iki güç gibi bir anlaşma yapılmıştır. Aradan çok geçmeden işte e, Mekke'nin fethi, Mekke'nin fetihli, fethini diğer fetihler takip etmiş ve orada Müslümanlar gerçekten büyük bir güç olmuşlar. Korkulan, ürkülen bir güç olmuşlar ve o e, yarımadada, önce o yarımadada hakim olmuşlar. Hükümranlığını ilan etmişler. Daha sonra bu büyümüş, coğrafi olarak büyümüş de büyümüş. Neticede ayet-i kerimenin e, söylediği tahakkuk etmiş, ayet-i kerimenin söylediği bir bir yaşanmıştır. Gerçi tabi bu korku dönemleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la başlayıp Hulefai Raşidin'le devam etmiş. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman zamanlarında yaşanmış ve Hazreti Ali'den itibaren, Hazreti Ali'den sonra, tabi bunda Hazreti Ali'nin vebali, e, günahı, eksiği, bilmem ne, haşa var demiyoruz. Ama o Sıffin savaşlarıyla beraber bu sefer Müslümanlar birbirlerine girmişler. Müslümanlar birbirleriyle savaşmak e, durumunda kalmışlar. Tabi biz o savaşlara girip de falan haklıydı, falan haksızdı. Peygamber Efendimizin bir yanının ki damadı, efendim amcaoğlusu, bir yanı ailesi, e, zevcesi şu haklıydı falan gibi bir tavra girmeyiz. Ama neticede Müslümanlar o savaşlardan itibaren büyük acılar yaşamışlar, büyük sıkıntılar çekmişlerdir. Bunu söyleriz. Dolayısıyla tabii bu, buraya girmeden önce bu ayetle ilgili Cenab-ı Hakk'ın vaadi gerçekleşmiş ve e, Müslümanlar o topraklarda hakim olmuşlardır. Müslümanlar gittikleri her yerde, fethedilen her yerde, İslam'ın ulaştığı her yerde, e, ezanın okunduğu her yerde e, ilelebet kıyamete kadar da var ola geleceklerdir. Evet. elli altı namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet göresiniz. Yani bu hakim pozisyonunuzu Cenab-ı Hak size vaat ettiği pozisyona ermiş oldunuz. Bu hakim pozisyonunuzu devam ettirebilmek, efendi pozisyonunuzu devam ettirebilmek, e, süper güç pozisyonunuzu, bab-ı âli pozisyonunuzu, yüksek kapı pozisyonunuzu devam ettirebilmeniz için şu ibadetlerde, bu şuurda, bu iman içerisinde hayatınızı devam ettirmeniz lazım. Siz bu ilkelerden ayrıldığınız sürece sıkıntılı günler başlar, efendim esaret günleri başlar, başlar, rezil e, günleriniz başlar. Dolayısıyla sıkıntı çekersiniz diyor bir manada. Yani merhamet görmek istiyorsanız efendim o pozisyonunuzu devam ettirmek durumundasınız.
İnkar edenlerin yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacaklarını sanmasınlar. Sanmayasın ki inkar edenler Allah'ı aciz bırakırlar. Onların varacağı yer cehennemdir. Ne kötü varış yeridir. Orası ne kötü varış yeridir. Evet, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerini insanlar asla aciz bırakacak değillerdir. Yani böyle bir korkunuz, böyle bir endişeniz olmasın. Çünkü Müslümanlar e, çok zayıf oldukları e, zamanlar onlara bu ayet-i kerimeler indiğinde bu dediğimiz e, hakimiyet vesaire falan filan kökleşme, güçlenme vesaire olmamış daha. Yok öyle bir şey. E, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri onların gönlüne bir e, rahatlık duygusu ve onları teselli etme babından diyor ki korkmayın. Yani böyle bir endişeniz olmasın. Onlar Allah'ı aciz bırakamazlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Siz size düşeni yapın yeter ki e, siz ileride hakim pozisyonuna geçeceksiniz, rahatlayacaksınız, huzur içerisinde olacaksınız ama e, üzerinize düşeni yapın. Evet. Ve son ayet-i kerime, e, bugün zamanında bitireceğiz. Ey müminler! Ellerinizin altında bulunan köle ve cariyeleriniz ve içinizden henüz ergenlik çağına girmemiş olanlar, sabah namazından önce, öğleyin soyunduğunuz vakit ve yatsı namazından sonra yanınıza gireceklerinde sizden üç defa izin istesinler. Bunlar mahrem, yani kapanmamış halde bulunabileceğiniz üç vakittir. Bu vakitlerin dışında ne sizin için ne de onlar için bir mahsur yoktur. Birbirinin, birbirinizin yanına girip çıkaca, çıkabilirsiniz. İşte Allah ayetleri size böylece açıklar. Allah her şeyi bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Evet, bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bu Nur suresinde daha önce dün bahsettik. Yani insanlar birbirlerinin evine girip çıkarken hiç izin almadan çat kapı girerler çıkarlar idi dedik. Ama Cenab-ı Hak bunu insan e, mahremiyetini veya ev mahremiyetini, e, mesken mahremiyetini korudu. Ondan sonra mutlaka izin alarak, selam vererek müsaade edilirse girilmesi gerektiğini kaideler koymuş idi.
Burada da biraz daha istisnalar, yani evin içinde olan, evin çocukları, kızı gelini, efendim oğlu veya o evdeki hizmetçiler veya işte o günün şartlarında köleler, cariyeler var. Bunlar evin içerisinde nasıl hareket edecekler? Odadan odaya geçecekler. Birbirlerinin odasına girip çıkacaklar. Bunlar her halükarda izin mi alacaklar her durumda, yoksa izin almaları gereken vakitleri mi var? Çocuk anne babasının odasına, ki yatak odası gibi bir kavram son zamanlardadır biliyorsun. Eskiden odalar vardır, evin odaları vardır. Akşam olunca bir bazı odalarda yataklar falan serilir. Varsa oralarda bir e, şeyler, onlar üzerinde uyulur. O iyi de o odalarda uyulacağı zamanlar e, her zaman insan oralara e, rahat girip çıkabilmeli mi? Yoksa bazı vakitler dikkatli mi olmalı? KUR'AN-I Kerim'de diyor ki yatsıdan sonra insan soyunup dökünüp yatacak değil mi? Hangi oda tahsis edilmişse kendisine. Sabah namazından önce işte daha yatıyor olur büyük ihtimalle. Efendim bir de o coğrafyaya has, bizde sünnet olarak kabul edilen e, gündüz öğle vakti. Çünkü hele hele yaz dönemi öğle vakti dışarı çıkmak büyük e, sakınca, büyük sıkıntı. Çünkü kırk derecenin üzerinde, ellinin de üzerinde bazen sıcaklıklar olur ki o havada, o sıcakta dolaştığınız zaman hasta olursunuz. Yani do- dolaşılmaması lazım. Bu akıl kârı değil. E, dolayısıyla insanlar eğer bir de ibadetlerine falan da düşkünse insanlar, yani sabah namazını kılmış, kalkmış kılmış, yatsı namazından sonra yatmış, teheccüd namazına falan da kalkmış ise uykuya da ihtiyaç var. En uygun vakit. Hem çok sıcak dışarıya çıkılmaz, hem de yatarken de adam üzerini e, bir, biraz soyunabilir, soyunarak yatabilir. Ya da soyunmasa bile gündüz o günün şartlarındaki örtüler, giyin, e, giyim kuşam nedir? Bir bezdir. Bezi sarı vermiştir. O yattığı zaman da bir ihtimal üzeri açılabilir. Dolayısıyla o vakitlerde, o üç vakitte evdeki insanlar da olsa, evin çoluk çocuğu da olsa, evin hizmetçisi de olsa, kölesi de olsa, cariyesi de olsa, her neydi olsa, bu vakitlerde siz orada uyuyan insandan, o odada olan insandan üç kere e, seslenin ve izin aldıktan sonra o odalara girin diyor Cenab-ı Hak. Bu kısıtlamayı da getiriyor. Bu e, efendim şeyi de getiriyor. Çerçeveyi de getiriyor. Dolayısıyla önce gelen kaideler, genel olan bu kaideyi burada biraz sınırlandırıyor. Ev halkı içinde böyle bir sınır getiriyor. Bir de bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü var. İniş sebebi var. Şöyle ki Böyle bir öğle vakti Hazreti Ömer yatmış evinde uyuyor. Ee, Allahu alem üzeri de açılmış uyurken. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sahabe göndermiş Hazreti Ömer'e. Git Ömer'i bir çağırıver bana falan diye. O da çat kapı girmiş içeri. İzin almadan, seslenmeden, bugünün tabiriyle zile basmadan içeri girmiş. Ömer'i uyandırmış ama Ömer uyandığında bir bakıyor ki üzeri açık. Sahabe de orada başında bir dikiliyor ve dolayısıyla buna da bozuluyor. Canı sıkılıyor. Diyor ki ya keşke Cenab-ı Hak şöyle bir şu konularda bir ayet indirse de, bir kısıtlama getirse de böyle durumlarda, böyle yattığımız zamanlarda, uyuduğumuz zamanlarda insanlar izin alarak içeri girseler, birbirimizi uyarsak gibi mahiyetinde düşünerek Resulullah'a doğru canı sıkkın bir şekilde gider, gidiyor. Resulullah'ın huzuruna vardığında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti kerimenin daha yeni geldiğini, dolayısıyla bu böyle bir e, Cenab-ı Hakk'ın emri olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın e, vahiy göndermiş olduğunu, ayet indirmiş olduğunu müşahede ediyor ve Allah'a hamd ediyor. Lillahi Teala'l Fatiha.